FIFA 2022 Dünya Kupası simülasyon videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. YouTube kanalımız Sanal Spiker'den hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine yepyeni bir simülasyon videosuyla karşınızdayız. Evet. Çeyrek finalistler belli olmaya başladı. Hollanda ve Arjantin turu geçtiler. Dün bizim simülasyonlarımızda da bu iki takım kazanmıştı arkadaşlar. Turu geçmişlerdi. Bakalım bugün Fransa-Polonya maçındaki simülasyonumuz ne olacak? Sizler de bu maç hakkındaki düşüncelerinizi, skor tahminlerinizi bu videonun altına yazmayı mutlaka unutmayın. Benim aslında finalist favorilerimden biri Fransa arkadaşlar. Bir diğeri de Brezilya. Ben Brezilya-Fransa finali bekliyorum. Bakalım neler olacak. Evet. Lewandowski de bugün Fransa'ya bela olabilir. Onun da performansını merak ediyoruz. Kalede Lloris görev yapıyor. Fransa'da Hernandez, Varane, Koundé defansta bir üçlü. Önlerinde orta sahada Griezmann, Hernandez, Coman, Pogba, N'Golo Kante oynuyor. En uçta da Mbappe ve Olivier Giroud şeklinde kadrosu var Fransa milli takımının. Polonya takımı da fotoğraf çektiriyor. Kalede Szczesny görev yapacak. Polonya'da Berezinski, Bednarek, Glik, Chas defansta bir dörtlü. Önlerinde orta sahada Moder, Bielik, Goralski, Zielinski, Szymanski, en uçta da Robert Lewandowski görev yapıyor. Evet, iki takıma da başarılar diliyoruz. Hak eden bir üst tura yükselsin bakalım. Lamador'da rakibinden Kingsley Coman. Giroud. Şimdi pas. Mbappe çaprazda vuruyor, müthiş gol. Mbappe. Şu ana kadar turnuvada iyi bir performans gösteren Kylian Mbappe Fransa'yı Polonya karşısında 1-0 öne geçiriyor. Müthiş bir gol attı Mbappe. Fransa 1, Polonya 0. Müthiş bir gol.
Kante. Pogba. Griezmann. Griezmann yine geldi Fransa. Mbappe vuruyor, savunmada kaleciden döndü. Kaleci çıkarttı. Atak devam ediyor. Giroud. Ortaya doğru savunma uzaklaştırdı. Lewandowski. Zielinski'den şimdi sağ tarafa Szymański. Szymański verdi pasını Goraski. Robert Lewandowski. Kaleci Lloris. Korner. Köşe vuruşu kullanacak Polonya. Robert Lewandowski'nin bu şutu Lloris kornere çeldi. Tekrar Hernandez. Taç Fransa'nın. Griezmann. Pogba. Şimdi pas. Gol pozisyonu. Ceza alanı içi. Griezmann, kaleci Szczesny. Fransa akın akın gelmeye devam ediyor. Griezmann. Kounde. Şimdi gol pozisyonu ve gol! Olivier Giroud. 21. dakika. Fransa'nın resitali devam ediyor. Olivier Giroud topu ağlara gönderdi. Fransa aradaki farkı ikiye çıkarttı. Coman. Şimdi pas Giroud. Olivier Giroud. Fransa atı. Mbappe. Theo Hernandez bıraktı. Griezmann dışarıya. Griezmann. Griezmann. Olivier Giroud. Mbappe. Tekrar Mbappe. Fransa atı Hernandez. Kante. Giroud. Bıraktı Griezmann. Olivier Giroud vuruyor, kaleci Szczesny.
Fransa akın akın gelmeye devam ediyor Polonya kalesine. Köşe vuruşu kullanacak Fransa. Zelinski rakibinden sıyrıldı. Taşıyor ileriye doğru. Polonya hata. Zelinski 44. dakika. Zelinski verdi pasını. Moder ceza alanı içi. Bir vuruş savunmadan döndü ve karar penaltı. Elle müdahale. Varan orada topa elle dokunan oyuncu. Polonya için farkı 1'e indirme şansı. Penaltı kullanacak Polonya. Topun başında bir penaltı uzmanı Robert Lewandowski topun başında. 44. dakika Lewandowski vuruyor. Kaleci Lloris gole izin vermiyor. Bu penaltıyı değerlendiremiyor. Robert Lewandowski çok da güzel vurdu ama Lloris çok güzel çıkarttı gerçekten. Giroud. Bielik girdi araya. Zelinski müthiş döndü. Lewandowski. Robert Lewandowski top hala onda. Şimdi müthiş bir pas. Szymański karşı karşıya vuruyor. Kaleci çıkarttı. Lloris. Szymański. Kaleyi yokladı Lloris, kornere çeldi. Köşe vuruşu kullanacak Polonya. Szymański ortalıyor. Kafa vuruşu savunmadan. Gol pozisyonu Lloris çıkarttı yine. Lloris üst üste kurtarışlar. Penaltıda da gole izin vermeyen Lloris kurtarış yapmaya devam ediyor. Köşe vuruşu orta içeriye doğru. Kafa Lloris. Lloris devleşti kalesinde şu dakikalarda. Bir kornerde. Szymański orta. Kafa vuruşu dışarıya. Üst üste pozisyonlar Polonya'dan. Ama top bir türlü ağlara gitmedi. Fransa'nın 2-0'lık üstünlüğü var. Lewandowski rakip yalan ortasında topu aldı. Verdi pasını, şut kaleci Lloris. Lloris gerçekten müthiş bir performans gösterdi. Ba. Coman. Kingsley Coman.
Kante. Olivier Giroud bıraktı. Kante müthiş gol. N'Golo Kante. Fransa aradaki farkı 3'e çıkartıyor. Çok mutlu Fransız taraftarlar. Polonya farkı indirmek için bayağı çaba gösterdi ama Lloris'i bir türlü geçemediler. Ve Fransa da artık bu golle iyice rahatladı. Fransa 3, Polonya 0. İndirdi ve karşılaşma bitti. Fransa çeyrek finalde. Bizim yaptığımız simülasyonda dün Hollanda Arjantin çeyrek finale çıkmıştı. Bugün de Fransa çeyrek finale yükseliyor. Bakalım bugün de yine oyunda olan gerçekte de olacak mı? Evet arkadaşlar, bizler de simülasyon videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basıp kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olup tüm bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.